Cristiano Ronaldo şüphesiz dünyanın en tanınmış futbolcularından biri. Bu efsanevi oyuncu aynı zamanda bir araba aşığı ve sadece alelade arabaların gelmiş geçmiş en egzotik araçların aşığı. Portekizli futbolcu lüks arabalara resmen bağımlı ve bundan hiç utanmıyor. Instagram sayfasına bir bakarsanız ne demek istediğimizi anlarsınız. Bugün Ronaldo'nun kırk milyon dolarlık araba koleksiyonuna bir göz atacağız. Dünyanın en zengin futbolcularından biri olan Ronaldo'nun lüks yaşam tarzı seçkin bir araba koleksiyonunu beraberinde getiriyor. Bugatti koleksiyonu tek başına on üç milyon dolar değerinde ve en son satın aldığı araç Bugatti Chiron. Bugatti Chiron en özel otomobillerden biridir ve dünyada sadece dokuz kişiye aittir. Futbol yıldızı iki bin yirmi bir yılında otuz altıncı yaş günü için kendisine bir hediye olarak satın aldı. Bu prestijli otomobil sekiz litrelik on altı silindirli bir motora ve saatte üç yüz seksen kilometre azami hıza sahiptir. Hiper otomobil sıfırdan saatte yüz kilometre hıza iki nokta dört saniyede çıkabiliyor. Türünün tek örneği olan bu araba aynı zamanda koleksiyonundaki en pahalı araba olup yaklaşık on milyon dolara mal olmuştur. bir nokta yedi milyon dolarlık Bugatti Veyron'a sahip ve her ikisinin de koltuk başlarına C R yedi markası işlenmiş. Bugatti Veyron hayal gücünün tüm sınırlarını zorlayan bir otomobil. sekiz litrelik on altı silindirli motoru bin beş yüz beygir gücü üretebiliyor ve hız göstergesi saatte beş yüz kilometre hızlar sergileyebiliyor. Bugatti Veyron da hiç fena değil. Cristiano iki bin on altı Şampiyonlar Ligi zaferini kutlamak için Veyron Grand Sport'u satın aldı. İnanılmaz derecede hızlı olan otomobil saatte dört yüz on kilometre azami hıza sahip ve sıfırdan saatte yüz kilometre hıza iki nokta altı saniyede çıkabiliyor. Piyasaya sürüldüğü sırada en hızlı Roadster'dı. Bugatti Veyron süper hızlı arabalara olan arzusunu tatmin etmek için yeterli değilmiş gibi. Aynı yıl içinde kendisine bir Lamborghini de aldı. Lamborghini Aventador, İtalyan tasarımcının en çok gurur duyduğu otomobillerden biridir. Dünyadaki çoğu futbolcu bu modele sahip. Dolayısıyla Ronaldo'nun aşağı kalmasına imkan yoktu. Dünyaca ünlü oyuncu yirmi yedinci yaş günü için kendisine bu siyah güzeli aldı. Bu şık araç saatte üç yüz elli kilometre son hıza sahip ve sıfırdan yüze iki nokta dokuz saniyede çıkabiliyor. Ayrıca yedi yüz beygir gücü üretebilen altı buçuk litrelik V on iki motora sahip. Bu muhteşem doğum günü hediyesi ona üç yüz kırk bin doların biraz üzerinde bir paraya mal oldu. Söz konusu Cristiano'nun oldukça pahalı araba koleksiyonu olduğunda Ferrari'den bahsetmemek mümkün değildir. Ferrari koleksiyonunda zarif bir Ferrari Monza S P bir'de bulunmaktadır. Sınırlı sayıda üretilen spor otomobil koleksiyonculara adanmıştır. Dünyada sadece beş yüz adet bulunan bu araç bin dokuz yüz elli yılların yarış arabalarına bir övgü olarak üretilmiştir.
Bu aracı satın almanın tek yolu davet edilmek. Cristiano'nun sadece bu arabayı almak için Ferrari'nin merkezine gittiği bildirildi. Hatta o gün Juventus antrenmanını bile kaçırdı. Yani o kadar çok istiyordu bu arabayı. Bu olay maçı kaybetmelerinden sadece bir gün sonra gerçekleşti. Keşke ben de kendimi milyon dolarlık araba, arabayla avutabilsem. Hala Ferrari koleksiyonuna devam eden Ronaldo, dört yüz seksen bin dolarlık Ferrari F on iki Tour de France'a sahip. Ayrıca üç yüz seksen beş bin dolar değerinde bir Ferrari beş yüz doksan dokuz G T O'su var. Bu şu anda bir haftada kazandığı paraya eşdeğer bir meblağ. Bu lüks süper otomobil V on iki motoru sayesinde mükemmel bir performans sergiliyor. Saatte sıfırdan yüz kilometre hıza üç nokta otuz beş saniyede çıkabiliyor ve saatte iki yüz kilometre hıza sadece dokuz nokta sekiz saniyede ulaşabiliyor. Bu da aklınızı başınızdan almadıysa ne alır bilmiyorum. Ferrari koleksiyonu Ferrari F dört yüz otuz olmadan olmaz. Bu lüks araç dört yüz doksan beygir gücü üretebilen dört nokta üç litrelik V sekiz motora sahiptir. Ayrıca sıfırdan saatte yüz kilometre hıza dört saniyede çıkabiliyor. Cristiano Ronaldo'nun tüm arabaları sadece gösteriş için değil, bazılarının manevi değeri var, bazılarını ise gözünü kırpmadan satar. Örneğin Ferrari beş yüz doksan dokuz G T B Fiorano iki bin on dokuzda onunla yola çıktığı ilk gün bir kazaya karışmıştı. Futbol yıldızı iki bin on dokuzda kendisine bir araba daha aldı. bir milyon dolar gibi uçuk bir fiyata satılan McLaren Senna. Tabii net serveti beş yüz milyon dolar olan bir kişi için çerez parası. Bu gösterişli otomobil efsanevi Formula bir pilotu Ayrton Senna'ya saygı göstermek için üretildi. En beğenilen özelliklerinden biri de mükemmel performansı. Top Gear'a göre sınırlı sayıda üretilen bu araç aynı zamanda karbon fiberden yapılmış ve McLaren tarafından üretilen otomobiller arasında en hafif olanı. Ayrıca maksimum sekiz yüz beygir gücü üretebilen çift turbolu bir V sekiz motora sahip. Bu sanat eseri göz açıp kapayıncaya kadar sıfırdan saatte yüz kilometre hıza çıkabiliyor. Otomobillerinin çoğu gibi bu şaheserinde baş döndürdüğü ve dikkat çektiği kesin. Tabii hiçbir şey bir Rolls Royce kadar zenginlik diye bağıramaz. Bu yüzden Ronaldo'nun bir değil iki tane Rolls Royce'u var. Rolls-Royce Phantom Drophead Coupe ona dört yüz bin doların biraz üzerinde bir fiyata mal oldu. Bu arabanın yapımında dört yüz elli saat boyunca yetenekli ustalar çalıştı. beş yüz altmış üç beygir gücüne kadar güç üretebilen çift turbolu bir V on iki motora sahip. Ayrıca iki bin on dokuzda bir Rolls-Royce Cullinan almak için dokuz yüz bin doları gözden çıkardı. Bu İngiliz şirketi tarafından üretilen tek S U V olduğundan dünyanın en pahalı S U V'larından biridir. beş metre uzunluğundaki araç siyah ve beyaz deriden oluşan gösterişli bir iç mekana sahip. Cristiano bunu iki bin on sekizde Juventus'a katıldıktan hemen sonra satın aldı. Piers Morgan ile yaptığı bir röportajda arabanın sırtını ağrıtmadığını ve deneyimlerine göre mükemmel olduğunu belirtti. Sanırım Cristiano'nun otomobillerini satın alırken göz önünde bulundurduğu şeylerin başında konfor ve gösterişin geldiğini söylemek yanlış olmaz. Garajında ayrıca yaklaşık yüz kırk bin dolar değerinde bir Maserati Grand Cabrio bulunmaktadır. Cristiano bu prestijli Maserati'yi iki bin on bir yılında satın aldı. O sırada İspanya'da Real Madrid'de oynuyordu. Bu Maserati'nin ilk dört koltuklu üstü açık otomobili ve tartışmasız gezegendeki en iyi sesi çıkaran motorlardan birine sahip. Güçlü dört nokta yedi litrelik V sekiz motoru dört yüz otuz üç beygir güç üretebiliyor. Bu lüks süper otomobil aynı zamanda saatte iki yüz seksen altı kilometre azami hıza sahip ve sıfırdan saatte yüz kilometre hıza sadece dört nokta dokuz saniyede ulaşabiliyor. Kırsal bölgeleri ziyaret etmek için en zorlu arazilerin üstesinden gelebilen bir araç. En doğru tercihtir. Ronaldo'nun bu tasarıya uyan araçlarından biri Mercedes-Benz Brabus G altmış beş, G-Wagon'unkine benzer özelliklere sahiptir. Şimdiden anlayabileceğiniz gibi Cristiano Ronaldo'nun kalbine giden yol lüks bir arabadan geçiyor gibi görünüyor. Özellikle de doğum gününde. iki bin yirmi yılında kız arkadaşı Georgina Rodriguez otuz beşinci doğum günü için ona bir Mercedes G-Wagon Brabus almak için elinden geleni yaptı. Bu tabi standart bir G-Wagon değil. sekiz yüz elli bin dolar fiyatıyla sınırlı sayıda üretilen bir G V on iki. Bu araç yedi yüz seksen dokuz beygir gücü üretebilen güçlü bir motora sahip ve sıfırdan saatte yüz kilometre hıza dört nokta bir saniyede çıkabiliyor. Mercedes-Benz koleksiyonunda hem güç hem de kontrol hissi veren bir Mercedes-Benz S altmış beş A M G Coupe'da yer alıyor. İki koltuklu fantezi araç altı litrelik çift turbolu V on iki motora sahip ve yaklaşık iki yüz otuz altı bin dolar değerinde. Real Madrid Futbol Kulübü'nde gelenek olduğu üzere Audi ile yapılan sponsorluk anlaşmasının ardından kulübünün en iyi oyuncuları kulübün bir parçası oldukları için her yıl bir Audi alıyor. Cristiano burada geçirdiği süre zarfında kendisi için altı yüz beş beygir güç üretebilen dört litrelik motora sahip bir Audi R S yedi seçti. Ayrıca bir Audi R sekizi var. Ancak bu sefer onu almak için yüz elli bin doları gözden çıkarması gerekti. İnanması ne kadar zor olsa da Cristiano Ronaldo'nun sahip olduğu tüm arabalar son derece pahalı değil. Söz konusu arabalar olduğunda yetenekli futbolcunun ye-, yelpazesi geniş. Koleksiyonundaki en ucuz araba genellikle aile arabası olarak hizmet veren bir Chevrolet Camaro S S. dört yüz elli beş beygir gücü üretebilen altı nokta iki litrelik bir V sekiz motora sahip. Bu aracı iki bin on altı yılında yaklaşık elli bin dolar karşılığında satın aldı. iki bin on altı Range Rover Sport S V R'ı satın aldığı yılla aynı yıl olduğu için aile arabalarına taktığı bir yıl gibi görünüyor. Bu dört tekerlekten çekişli araç ağız sulandıran bir iç mekana sahip ve lüksün dibine vuruyor. Kaputunun altında beş yüz elli beygir gücü üretebilen beş litrelik bir V sekiz motor var. Piyasaya sürüldüğü dönemde tüm Range Rover'lar arasında en güçlü ve en hızlısıydı. beş kez Ballon d'Or kazanan oyuncu araba koleksiyonunda iki bin üç yılında on sekiz yaşındayken Manchester United ile ilk imzasını attığında başladı. O dönemde en çok sevdiği otomobillerden biri Bentley Continental G T Speed Coupe'tu.
Bu araba mükemmel bir güç ve lüks dengesine sahipti. Güçlü motorundan beş yüz yirmi altı beygir gücü üretebilen olağanüstü bir performans elde ediyordu. Sıfırdan saatte yüz kilometre hıza ulaşmak için tek gereken üç nokta dört saniyeydi. Ronaldo'nun nefes kesici koleksiyonu Porsche'siz olmaz. Bir tane Porsche dokuz yüz on bir Turbo S'i var. Araç beş yüz altmış beygir gücü ve saatte üç yüz yirmi kilometre azami hız üretebilen yüksek devirli üç nokta sekiz litrelik H altı motora sahip. Milyonlarca dolarlık geniş araba koleksiyonu arasında Aston Martin D B dokuz, B M W M altı, Bentley Flying Spur ve diğerleri de bulunuyor. Toplam değeri kırk milyon dolardan fazla olan yirmiden fazla araca sahip ve görünüşe bakılırsa yakın zamanda araba almayı bırakmayacak. Bu videoyu beğendiyseniz ekrandaki videolardan herhangi birine tıklayın ve bizi izlemeye devam edin.